Son Fransa'da yapılan açık Avrupa Şampiyonası'nda kadınlar kategorisinde ikili MP sıralamasında kendi partnerim Dilek Yavaş'la beraber birinci olduk. Bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağıydı. Yani orada olduğumuzdaki o şeyi anlatamam, duyguyu anlatamam. Yani o çok güzel bir duygu. Yani çünkü bir de şey çok önemli. Yani orada Türk bayrağını görüyorsunuz. İlk sırada Türk bayrağı var. Çok istedim. Takımımdan iki şey daha vardı. Ayak daha vardı. Böyle sıralanalım istiyordum aslında. 1, 2, 3 diye. Ama yine de finale kaldık hep beraber. O finalde de biz birinci olarak bitirdik. Bundan sonra da bu başarıların devam etmesini istiyorum. Yani o Türk bayrağını hep orada görmek değişik bir duygu. Aslında bunun ön elemesi var. O ön elemesinde ilk 7'ye kalmanız gerekiyor. Avrupa Şampiyonası'nda ya da ilk 7'ye kalmanız gerekiyor. O şekilde yani tüm belirli bölgelerden o ilk 7'ye kalanlar Dünya Şampiyonası'na katılabiliyor. Kendi ülkenizde de milli takım seçmesi yapıldıktan sonra bu şampiyonaya katılabiliyorsunuz. Avrupa Şampiyonası'na katılabiliyorsunuz. Biz bu hakkı elde ettik. Ve Fas'a katılma hakkını elde ettikten sonra da burada yeniden bir milli takım seçmesi yapıldı. O şekilde Fas'a katılacağız. İnşallah aynı gururu orada da yaşatırız. Hatta orada artık milli takım düzeyinde tamamen açık olmadığı için milli takım düzeyinde yapılacak bir yarışma bu. O yarışmada da inşallah milli marşımızı okuturuz diye düşünüyorum. Bakalım ne getirecek bilmiyoruz ama iyi şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Umarım Dünya Şampiyonası'nda, yani tabii bu ummakla ya da şeyle olmuyor hani, ama çalışıyoruz, bir emeğimiz var. Tüm arkadaşlarımla güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, takım arkadaşlarımla. Türkiye'de oradayken acayip arkamızda oluyor. Yani arkadaşlarımız var ya, inanılmaz destek veriyorlar. O kadar güzel bir duygu ki her maçı kazandığınızda ayrı bir haz alıyorsunuz. Umarım şansımız da, şans faktörü çok yok ama şansımız da iyi gider. Her şey iyi giderse iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Bridge maraton zamanlarında, yani bu maraton zamanları 12 günlük, 15 günlük maratonlar oluyor. O 12 günlük, 15 günlük maratonlar zamanında bir şekilde uykunuza dikkat etmeniz gerekiyor. %100 uykunuzu iyi almanız gerekiyor. Şöyle bir şey oluyor, geceleyin kafanıza yığınla eller takılıyor ve uyuyamıyorsunuz aslında. Ama bunu bir şekilde yenip o uyku metodunu oturtturmanız gerekiyor. İkincisi, Kesinlikle yemeğinizi doğru yemeniz gerekiyor. Yani bunlar sizin, bu da bir spor olduğu için böyle bir mesela şekerli bir şey yerseniz glikozunuz yükseliyor. O anda düşünme şeyleriniz değişiyor. Ya ben mesela bu tür maratonlarda hep muz yiyorum dengelemesi için. Ceviz yiyorum mesela. Şekerli şeyler yememeye gayret gösteriyorum. Ondan sonra zevk verici ürünler, mesela alkol almamaya çalışıyorum. Bu tür şeyleri yaptığınız zaman kesinlikle zihniniz daha yerinde oluyor. Mesela ben uzun süre sigara içtim. Bir başladığımda da sigara içiyordum. 10 sene boyunca sigara içtim. Başladıktan sonra 12 senedir falan da bırakmış durumdayım. Bu bile konsantrasyonumu o kadar çok arttırdı ki. Halbuki ben hep şöyle düşünürdüm. Sigarayı bırakırsam düşünemem gibi geliyordu bana. Çünkü o sigara bana bir hani bir zindelik katıyor diye düşünüyordum. Ama gerçekten düşünme kapasitemi 2-3 kat daha fazla arttırdı diyebilirim sigarayı bırakmak. Konsantrasyonumu arttırdı. Sonra bir de şöyle bir şey var. Masada mesela sigara içmeye kalkıp geri döndüğünüzde kopuyorsunuz. Ya da ne bileyim ben yanınıza birisi gelirse oyundan kopuyorsunuz. Yani bu tür şeyler olduğu zaman da mesela çok şey olmuyor. Yurt dışında oynarken tabii ki böyle şeyler olmuyor. Yani mesela kulüplerde oynarken yanınıza garson geliyor. Mesela kahve ister misiniz diyor. Hayda, <laughs> şimdi bu kart ne yapayım kardeşim, ben şimdi neredeydim, kaçtaydım, hangi sayıdaydım diye düşünmeye başlıyorsunuz. Ve o karta batıyorsunuz yani, ya da o kartı yaptırıyorsunuz. Böyle bir oyunda farklı unutmalar meydana geliyor. Hatta benim başıma şöyle bir şey geldi zamanında. Aslında ben çok konsantre olabiliyorum. Oyundayken yani yanımdakini görmüyorum. Aslında bu konsantrasyonu yakaladığınızda başarılı oluyorsunuz. Yani bu masaya tüm şeyinizi verdiğinizde, masada olduğunuzda, ortağınızla ve rakiplerinizle birlikte olduğunuzda başarınız acayip bir şey oluyor. Yani her şeyi sayabiliyorsunuz. Araba kullanmak ya da motosiklet kullanmak. Ben bunu trafiğe benzetiyorum. Trafikte aynaya bak, yani soldaki sağdaki aynalara bakmak zorundasınız. O aynalara birine bakmadığınız zaman bir anda kaza yaparsınız.
Hız yaparsanız bir anda kaza yaparsınız. Yani burada da aynı şeyler geçerli. Yani siz oyunda bir anlık dalgınlıkla kaza yaparsınız, o oyuna batarsınız. Çok hız yaparsanız, yani böyle saçma sapan kendi duygularınızla, hislerinizle yüksekten oynamaya başlarsanız, yani oyunları böyle hoplaya zıplaya böyle oyun, yani işte yüksekten oynamaya başlarsanız, oralarda da hemen kazaları yaparsınız. Onun için trafikteki gibi çok dikkatli olmanız lazım. Bence bu da çok önemli bir şey. 52 kağıdı alıyorum. O 52 kağıdı sanal arkadaşlarıma, buradaki sanal arkadaşıma, buradaki sanal partnerime, buradaki sanal arkadaşıma dağıtıyorum. Ve sonra kendime alıyorum. Bu ellerin hepsi kapalı bir şekilde duruyor. Buradaki eli alıyorum. Bu ele tek tek bakıyorum. Kapatıyorum. Buradaki eli alıyorum. Bakıyorum, kapatıyorum. Buradaki eli alıyorum, kapatıyorum, bakıyorum. Ve sonra burada hangi kağıtlar kalmış tahmin etmeye çalışıyorum. Bunu böyle yaptığınızda acayip bir şey oluyor. Yani bu biraz saçma gelebilir insanlara. Hani ne yapıyor bu? Yani ben her gün böyle açıp açıp kapatacak mıyım, açıp açıp kapatacak mıyım? Ama böyle değil. Bir süre sonra oradaki kağıdı da tahmin edebiliyorsunuz, buradaki kağıdı da tahmin edebiliyorsunuz, buradaki kağıdı da tahmin edebiliyorsunuz. Yani çıkan kağıtlardan sonra kalan kağıtlar tamamen zihninizde oturmaya başlıyor. Fotoğrafik hafızanız tamamen böyle tık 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 yerine oturmuş oluyor. O acayip bir şey yani. Ama bu idmanı yapmadan da yapabilirsiniz. Şimdi belirli bir süre sonra, ne bileyim ben 10 sene sonra, 20 sene sonra yapabilirsiniz. Ama bu size sadece zamanı kısaltıyor. Yani daha hızlı gelişmenizi sağlıyor. Yani ben mesela bir aylıktım. İlk şeyi aldım. Bir ay ya da 2 aylıktım. Kulübe geldim. Kulüpte eli açtım. Şimdi her zaman eller değişir. Bu dedim dünden kalma el dedim. Yani bunu biz dün oynadık dedim. Kulüpte olan arkadaşlardan birisi döndü dedi ki, hah sen olmaya başladın. Şimdi yeni yeni olmaya başladın dedi. Yani çünkü <clears throat> onu hatırlamıyorsanız demek ki şey yapamıyorsunuz. Yani tam algılayamıyorsunuz demek. Yani tam yerine oturmuyor demek ki. Bir süre sonra oturuyor. Ama benim yaptığım idmanla bu daha hızlı gelişiyor.
Yani bunu ben herkese tavsiye edebilirim. Ayrıca şunu da kesinlikle öneriyorum insanlara. Ben BBO'da oynayan insanların ellerini her gün bir tane maçı alıp o oynadıkları eli inceleyip, kendim önce oynuyorum, robotlarım var benim, aşklarım var. <laughs> 3 tane robot koyuyorum. O robotlarla acayip bir aşk yaşıyoruz. O robotlarla oynuyorum önce eli. Ondan sonra diğer arkadaşlar nasıl yapmışlar? Bu eli ne düşünmüşler? Yani dünya şampiyonasında oynanan bir eli oynuyorum. Bunlar nasıl batırmışlar? Nasıl çıkarmışlar? Oyuna ne anlam katmışlar? Deklerede ne bütünlük katmışlar? Bunları inceliyorum ve bu bana acayip bir gelişme sağlıyor. Hem onun bakış açısını öğreniyorum, hem yeni bir kendim adına yeni bir el koymuş oluyorum. Hayatıma yeni bir el daha koymuş oluyorum ve onların oynadığı elleri de oynamış oluyorum. Düşünsenize oraya gitmiyorsunuz ama o eli de oynuyorsunuz. Ya bu benim için çok değerli bir şey. Bridge'de şöyle bir durum var. Bridge'de çok izlenme şeyi olmadığı için, yani kast bir sistem aslında. Yani hani dışarıdan izleyen kişi bir şey anlamıyor. O dili bilmesi gerekiyor. O dili bilmeyince izlemek istemiyor daha doğrusu. O dili bilenler izleyince bunun şeyi çok fazla olmuyor. Reklam getirisi işte ne bileyim ben işte bir basketbol, bir voleybol, bir futbol gibi o kadar yatırım alanı olmuyor. Satrançta da aynı şey geçerlidir. Ama Turkon acayip bir şey yaptı yani. Bunların hiçbirini düşünmeden Bridge'in Türkiye'ye katacaklarını düşünerekten. Ben öyle düşünüyorum artık. Çünkü dün mesela bir şeyini okudum Turkon'un. İşte gemiler, yeni gemiler yapılıyormuş. Onlar da çevre dostu olacakmış. Tüm balıklara bilmem ne ama bunun eminim ki şeyi daha yüksektir. Hani ne derler? Maliyeti daha yüksektir. Maliyeti daha yüksek olmasına rağmen böyle bir şey yapmışlar. O kadar hoşuma gitti ki. Yani bu da sanki öyle bir şey. Yani Bridge'in bence Türkiye'ye getireceklerine önem verdiği için Turkon buna bu kadar önem veriyor ve değer veriyor. Ve bize inanılmaz katkısı var. Yani hani Bridge'i uçuracak diye düşünüyorum.